Bursa'da depremzedeler için lojmanlar devreye giriyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Orhaneli Belediyesi işbirliğiyle yapılan görüşmelerin ardından Orhaneli'deki lojmanlar elden geçirildikten sonra depremzedelerin hizmetine sunulacak.
Buradaki bu boş 150 adet daire depremde mağdur olan ailelerin inşallah yarasını sarmaya, bir nebze de olsa yaralarını sarmak için buradaki bu aileler barınmak için buraya gelecekler.
Türkiye Kömür İşletmelerine bağlı olan lojmanlar 2015 yılında özelleştirilmiş ve bir şirkete devredilmişti. Bursalı bir inşaat şirketi tarafından kısa süre içerisinde bakımı ve onarımı yapılacak konutlar deprem bölgesinden gelen mağdur vatandaşların hizmetine açılacak.
Tamir ve tadilatına başlanıyor. İnşallah 15-20 gün içerisinde burası tadilatları yapılıp depremzede ailelerimiz buraya yerleşmeye başlayacaklar.